Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle pratik, hemen yapabileceğiniz güzel bir kek tarifi vereceğim ve yapacağız beraber. Malzemelerini şöyle sıralayayım. üç adet yumurtamız var. Ee, bir kase süt, bardak ölçüsü olarak bir buçuk su bardağı olacak. bir kase toz şeker, bir kase yoğurdumuz var. Kabartma tozu, vanilya ve kavrulmuş susamımız ve kakaomuz var. Ve alabildiği kadar da un ilavesi yapacağız. Bir su bardağı da sıvı yağımız var. Şimdi yapımına başlayalım arkadaşlar. Şöyle yumurtalarımızı oda sıcaklığında olmasına dikkat edin malzemelerinizin. Çünkü kekiniz istediğiniz gibi kabarmayabiliyor. İlk önce şekerimizi ve yumurtayı bir güzel çırpacağım ben. Çok tatlı sevmiyorsanız şeker ölçüsünü biraz daha azaltabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sütümü şöyle biraz ısıttım. Çünkü soğuk döküldüğünde kekimiz istediğimiz gibi kabarmayabiliyor. İçerisine yavaş yavaş ilave ediyorum. Ve yoğurdumu ilave edeceğim. Süt keke çok güzel bir yumuşaklık katıyor arkadaşlar. Yoğurt da keza aynı şekilde. Yani ya süt ya yoğurt tercih edebilirsiniz. Ben ikisini de tercih ettim. Sonrasında sıvı yağımızı ilave edeceğim. Sanırım kabım bana yetmeyecek. Başka bir kaba aktaracağım. Arkadaşlar unumuzu ekle, eleyerek içerisine ekliyorum. Şöyle kabartma tozu ve vanilyamızı da aynı şekilde. Kase küçük geldiği için şöyle genişçe bir leğene koydum arkadaşlar. Unumuzdan biraz daha ilave edeceğim. Arkadaşlar kekimizin hamurunu alabildiği kadar un ekledim. Siz de ona göre göz kararınca katabilirsiniz.
Şöyle biraz kakaolu yapacağım için ayıracağım bir kaseye. Biz bu keki yaparken anne keki olarak yola çıktık. Onu yapacaktık ama değişik bir şey olsun istedik. Şöyle altı susamlı, üstü kakaolu farklı bir kek olsun istedik. Sizler de isteğe göre kakao katmaya da bilirsiniz. Biz görsellik açısından bir katalım dedik. Şimdi bunu tepsimize alıyoruz. Arkadaşlar şöyle susamı altına döküyorum. Tepsimizi öncesinde margarinle biraz yağladım. Sıvı yağ ile de yapabilirsiniz ama margarin daha güzel oluyor. Daha güzel kızarıyor kekimizin altı. Şöyle susamımız bu kadar yeterli değil mi Sena?
Biraz daha değil. Furkan susamı seviyor ya.
Tamam. Bol susamlı olsun o zaman. Şimdi kekimizin harcını. Evet arkadaşlar, kek hamurumuzu şöyle tepsimize aldım. E, harcına biraz ayırmıştım. Onunla biraz kakao yaptım ve şöyle poşete koydum. Sizin e, sıkma poşetiniz varsa ona da koyabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Şimdi bunun üzerine küçük bir çiçek desenleri yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem. Sizler istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Ben görsellik açısından güzel olsun diye böyle bir şey tercih ettim. Ortaya da şöyle farklı bir desen yapacağım.
Baba.
Şöyle bir de kalp yapalım aralarına. Güzel bir şey olsun.
Arkadaşlar kakaolu şu şekilde bir desen verdim ben. Hani farklı bir şey olsun, göze hitap eden bir şey olsun diye. Şöyle şöyle şu şekilde şuna bir şekil verelim dedik. Bir kürdan yardımıyla şu şekilde çekebilirsiniz arkadaşlar. Evet, güzel oldu. Şimdi ise fırınımıza veriyoruz. yüz seksen derecelik fırınımızda bir yarım saat. Arkadaşlar kekimizi şu şekilde fırınımızdan çıkardık. Fırınımız biraz ısı konusunda sıkıntımız var. Fazla kabartmadı ama yine de güzel oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımızı takip edip ve abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.